Herkese merhaba. Bugün T sesiyle alakalı hece okuma çalışması yapacağız. Çocuklar, bildiğiniz gibi ilk A harfini, sonra N harfini, sonra E harfini, en sonda T, T, T sesini öğrendik. Şimdi T sesiyle alakalı hecelere başladık. Heceleri okurken her zamanki olduğu gibi önce ilk harfe dikkat ederek okumaya başlıyorum. Siz de okurken ilk harfin altına, üstüne bir nokta koyarak ya da oraya dokunarak ilk harfe daha çok dikkat edebilirsiniz. Hadi hep beraber biraz okumaya başlayalım. At, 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 at. Sadece harfler ağzından çıkarken bile kelime aslında oluşuyor. At, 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 at. Şimdi bunu okuyalım. İlk harfe dikkat et. İlk harfim ne? Evet, E. Et, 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 et. İlk harfe dikkat ediyorum. İlk harf benim için çok önemli. At, et, at, et. Şimdi geldim diğer hecelerime. Çocuklar, heceleri okurken ilk harfe dikkat ediyorum. Unutmuyorum. İlk harfin altına hemen kalemimle dokunuyorum. İlk harfim ne? T, T, A, T, A, T, A, Ta, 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 T, A. Bakın ağzımdan sadece harfleri çıkardığımda bile hece ortaya çıkıyor. T, A, Ta, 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 Ta. Şimdi burayı okuyalım. İlk harfime dikkat et. T, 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 T. En başa dönüyorum şimdi. Hepsi karşında. En baştan tekrar ediyoruz. Sen söyle. At, at. Et, et. Ta, ta. T, T, T. Çocuklar bakın şu iki hecede de önce ağzından T sesini çıkarıyorum. Ta, T, Ta, T.